Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Robot süpürgenizin eskisi gibi güzel süpürmediğini düşünüyorsanız bu videoyu mutlaka izleyin. İki kat süpürmeme rağmen her tarafta kalıntılar kalıyordu ve gerçekten çok üzülmeye başlamıştım. Hatta garantiye göndersem bir baksalar gibi düşünürken sonra bir şeyler keşfettim. Orayı temizledikten sonra baktım ki performansı eski haline döndü. Şükürler olsun. Bunu da zaten Roborock kullanan bütün yakın çevreme anlattım. Şimdi sizlerle de paylaşacağım. Toz haznesini çıkarttıktan sonra bakın şurada şöyle bir boşluk var. Gösterelim. Orayı temizledikten sonra eski haline geri dönüyor. Siz de bu temizliği eğer hani yapmadıysanız, belki siz benden önce keşfetmişsinizdir ama ben şöyle bir tatlı kaşığı sapına ıslak mendili doladım. Şöyle doluyorum. Çok ince olacak şekilde sarıyorum. Ve hafiften orayı zedelemeden, o filtreye zarar vermeden şu şekilde temizliyorum. Bakalım ne kadar kirlenmiş. Bakın. Bu filtrenin üstünden çıkan toz katmanı. Orayı tamamen bu tıkadığı zaman eskisi gibi çekemiyor. Burayı mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Şöyle birkaç defa yavaşça yavaşça üstündeki tozları almaya çalışıyorum. Çok fazla bastırmıyorum çünkü böyle bir yüzek gibi orası, tel gibi. Siz de zaten eğilip bakarsanız görürsünüz. Bakın temizledim artık. Bu işlemi robotunuzu her detaylı temizlediğinizde yapabilirsiniz ve yapmalısınız. Yapmazsanız zaten performans düşüklüğü mutlaka yaşayacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.